Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak suya saygılı kutu açılımı videosuyla karşınızdayım abi. Zaten gömleciyi gördüğünüzde anlarsınız ki yeni bir kutu açılımı videosundayız. Sizlere özel bu şekilde direkt karşınızda tatlı bir şekilde çıkmaya çalışıyorum. Şimdi bu videoya manyak suya saygılı beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim abi. Yeni gelen kutumuzun adı Göksel İşaret Sandığı ve geliştirebilir uzicik var. Çok tatlı bir uzicik var gördüğünüz gibi. Hemen şurada bir tane animasyon gösterimci var. Onu bir izleyelim hemen. Bak bak. Şu bebeksi duruş. Oy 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 oy. Bebek ya. Bunun benim olması lazım abi. Gerçekten. Parlıyor da. Bayağı iyi. Sinirlendi. Sinirlendi abi. Sinirlendi. Gözcükleri de açtı. Burada böyle kıyafetçikleri falan var abi. Ben burada kıyafetçikleri çok böyle şey yapamadım ama motorcuk gayet güzel. Bu motorcuğu da istiyorum ama bunu geliştirmem lazım. Hemen size göstereyim. Geliştirebildiğim neler oluyor bu silahta. Temel görünüm bu şekilde abi. Öldürme efektçiyi de bu şekilde. Gelişmiş süreçinde şöyle bir hale alıyor. Öldürme mesajı gayet güzel. Çok güzel bir öldürme mesajı var. Ve en güzeli nihai surete geldiğinde bu şekilde parlaması. Ve size şunu da söyleyeceğim abi. Ben bunu geliştirip max level yapacağım. Eğer isterseniz bu video böyle bir 100.000 beğeni gelirse sizlere tekrardan bir uzi challenge yapacağım abi. Bu silahla beraber, geliştirebilir silahımızla beraber çok tatlı bir uzi challenge sizleri bekliyor olacak. Ve bu arada hemen sizlere çok güzel bir haber daha vereyim abi. Popülerlik sıralamasında 108. sıramızı aldık. Hızlı bir şekilde de yükselmeye devam ediyoruz. Çok az kaldı. Böyle bir 3-5 milyon daha 100'e gelecek. Ondan sonra bu yolda hayvan gibi rushlayacak. Sizler hemen popülerlik sıralamasına tıkladığınızda telefonunuzda bu haftaya tıkladığınızda 15'te beni bulabilirsiniz abi. Zaten en üstteki Türk benim şu an burada. 9 milyonluk bir popülerliğim var ki siz attıkça bu daha da yükselecek abi. Yani şurada birazcık daha popülerlik, böyle biz hepiniz bu videoyu bir 300 bin kişi izlese 300 binin hepsi bana böyle popülerlik yollasın. Şu beletçikleri bana atarsanız çok sevinirim. Hızlı bir şekilde şöyle ilk 3'e, hatta bir şans belki şöyle 3. belki o kadar bir popülerlik gelir ki şuradan 2. sıraya bile gelebilirim abi. Tekrar dediğim gibi şuradan tıklayıp popülerlik sıralaması bu haftaya baktığınızda yapabiliyorsunuz. İsterseniz de ID'mi yazıp da atabilirsiniz. Ekranda göreceksiniz abi. Popülerlik atanlar şimdiden çok teşekkür ediyorum. Siz beğeneceğinizi attığınıza göre fazla lafı uzatmayın ve artık şuradan ilk onluğu basalım abi. Geç. Göster bakalım bize neler vereceksin. İlk çıkışta yok mu? İlkten yok mu bir tane gelsin? İlkten yok mu? Yok. Yokmuş, tamam. Sıkıntı yok abi. Kesinlikle bunu almadan gitmeyeceğim. Geç abicim. Olabilir. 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 Bu da güzel. Tamam. Kıyafet kombinciklerini aldık abi. İyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz abi. Şimdi ver ama. Motor geldi. Güzel. Bazen bu saçma sapan şeyler gelmiyor abi. Yani 20 bin 30 bin ucu harcıyorsun ve gene gelmiyor. Bizim direkt motor getirmemiz çok tatlı bir olay oldu. Hemen şurada yapalım. Bu arada popülerlikleri her gün atabilirsiniz arkadaşlar. Yani her gün düzenli bir şekilde atarsak böyle bir ay boyunca ciddi anlamda çok yüksek popülerlik puanlarına gelebiliriz. Tabii ki sizlerin sayesinde isterseniz atabilirsiniz böyle her gün her gün unutmadan. Güzel abi.
Boya lazım bize. Bize boya lazım. En sonki araba yes be. Yes abi. Bir tane Uzi'ciğimiz geldi. Güzel. Şimdi buradan da bir Uzi'ciğimiz var mı? Boya. Boya da olur. Boya da olur. Ben boyaya bile seviniyorum. Cidden. Bak. En sonki bizim yaptığımız o araba çıkartmada şu hani oyunun en güzel arabasını yaptık ya, izlemeyenler varsa kesinlikle o videoyu izlesin abi. O videoda biz 10.000 UC'ye yakın UC harcadık. Sadece boyalara abi. Sadece boyalara 10.000'e yakın UC. Ne bileyim ben o bir arabaya o kadar sanki spreyle aldık da boyarak arabaya anasını satayım. Parçacık ver bari. Çok fazla bir parçaya gerek yok aslında. Tavamız da geldi. Güzel abi. Çok fazla bir parçaya aslında ihtiyacımız yok. Onu size söyleyeyim. Neden? Çünkü zaten 9 tane mi 10 taneyi biz bunu fullleyebiliyoruz. Bakmadım, birazcık parça topladıktan sonra geliştirdiğimize bakarak abi ne kadar lazım diye. 3 tane daha sprey geldi. Şu morların hepsi sprey olsa keşke ya. Oğlum sevindiriyorsun. Aa, hayır, zıplamana başlayacağım ha. 100 olduydu bu arada. Bakacağız ona. Sıkıntı yok. %120'ye ilerliyor zaten. Bu arada sizlere de bir haber vereyim abi. Şöyle bir olaycık var. PUBG'de UC fiyatları artacak. Perdijital'den halen daha şu an ucuzken UC'leri alıp stoklayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve oyunda şu an UC'nin fiyatları arttı. Yani şuradan göstereyim. UC'nin oyundaki fiyatları arttı. Kesinlikle alabildiğiniz kadar almak isterseniz UC'leri alıp Perdijital'in ben de indirimli bonuslu UC alım linkini açıklama sabitlediğim linki bırakacağım. Kesinlikle oradan alışveriş yap. Gönül rahatlığıyla UC'lerinizi alıp bekletebilirsiniz abi. Bu çok can sıkıyor. Bu UC'nin bu kadar artması hiç hoş değil. Oğlum artık parça verme bana, bak kıracağım ha bu bilgisayarı. Bunlar ne ya? Gene motor verdi. Neyse ikisini birbirine takarık. Abicim parça vermiyor oğlum. Şunu vermiyor bana ya. Bir tane Uzi geldi şu ana kadar. Şaka gibi. Hay kıyafetçiğine sokayım. Sülalecek gelecek galiba bunları. Bak gene geldi bu saçma sapan şey. Ver be bana. Gene geçtik. Allah'ım sen bana sap. Yes. Hele şükür. Bir tane de Uzi ver be bana. Şuradan bir tane de Uzi ver. Bir parça daha ver. Gerçi o kadar da olmaz ya. Tamam buradan aldık abi. Şimdi bizim neyimiz var onu bir görelim. Bir tane seviye atlatabiliyoruz. Öldürme efektini alabiliyoruz abi. Tamam. Şimdi hesaplayalım abi. Gelişmiş sureti alabiliyoruz. Buradan 2 tane lazım. Buradan 3 tane lazım. Toplamda bize 5 tane daha lazım. 5 tane daha açtıktan sonra gerisini UC ile boya alacak abi. Yorumlara yazıyorsunuz. Sizin o düşüncenizi yerim. Abi klandan alabilirsin. Abi Royal Pass'ın şeyini alabilirsin. Ben onları alıyorum arkadaşlar. Almış halim o. Yani zaten bitiyor. Yani ben o klandaki puanlarla alıyorum ve almış halim o. Maalesef o kadar bir boya gidiyor ki bunlara. Yani ben bir gün bu boyaya ihtiyacım olduğunu hiç düşünmüyordum. Bu silah parçacıkları gerçek. Yes. Tamam. Kaldı geriye 4. Güzel. 4 tane daha istedik. 4 tane daha geldiği zaman bizim oluyor abi bu iş. Ver oğlum.
Olmaz. Böyle olmaz ama. PUBG Mobile bari sprey ver. Sprey ver. Bak canım sıkılıyor. Geldi mi? Gelmedi. Bir tık şanssızız ha. Yani normalde Vektörü hatırlayanlar vardır. Vektörün kutusunu açarken biz çok parça çıkarttık. Hatta AVM'yi 40.000 UC'ye fullledik abi biz. Hiç parçacığımız yokken AVM'yi 40.000 UC'ye fullledik biz. Gayet başarılı yaptık yani. Ver oğlum. Tava verdi. Bunda fazla UC harcıyorum sanki. Şuna baksana. Hiçbir şey vermedi. Gel de şimdi sövme bu oyuna. Ver oğlum bir parça daha. Boya da olur. Boya da olur ya. Gerçekten boya da olur abi. Güzel güzel güzel. Vallahi challenge videolarına çekmeyi özledim. Dünkü One Man Squad videosunu da baya baya beğenmişsiniz. Yani bu aralar yayında hem takımlı oyunlar yapıyoruz, işte Cihanlarla oynuyoruz, işte bizim diğer takımla oynuyoruz, onu bunu yapıyoruz falan. Yani ben elimden geldiği kadar farklı farklı içerikler sunmaya çalışıyorum size. Bir yandan işte kutu açılımları, bir yandan hile videoları ki hile videolarında gene beni deli ettiniz. İstersiniz istersiniz. Yarın hile videosu gelecek abi. Rezal'ın yarına ben size hile videosu yükleyeceğim. Yani hile mi değil mi videosunu ben size sunacağım. Yani bir yandan One Man Squad, bir yandan challenge, bir yandan yapamazsın serisi, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Bir yandan takımlı oyunlar, bir yandan yüksekliklere rushlamaya çalışırız. Yani bir sürü işle uğraşırım. İki kanala video atarım bilirsiniz. Barış Can kanalımda var benim. Oraya da korku oyunları falan atıyoruz. Yani baya baya ömrüm gidiyor. Yes. Kaldı geriye 3 değil mi? Ben gene de birazdan bir kontrol edeceğim abi. 3 kaldı diye biliyorum. 10.000 UC'ye bunları çıkarttık. Bilginiz olsun. Siz biraz benden daha şanslı olacağınıza gerçekten inanıyorum. Ben de bugün şans yok. Ben gömleği çıkarsam mı ya acaba? Bu gömlek beni üzmeye başladı arkadaşlar. Cidden üzmeye başladı. Yes. Tamam tamam tamam. Dönüyor. Şansımız dönüyor arkadaşlar. Güzel. Tamam. Şu 100 olunca bir daha alayım. Öyle gidip bakacağım. Ver abi bana. Ver bir tane daha. Tava verdi. Gerçekten tava verdi. Ve bu arada RP puanlarımı da bana harca diyenler var. Abi bu parçacıkları topluyorsun, onların için açmıyorsun diyenler var. Onun için de sezonun son gününü bekliyorum. Ya ayın 8'ine ya da ayın 9'una sizlere muhteşem bir video gelecek. Yani böyle bir videoda 700-800 tane kutu açacağım. Yani o yüzden biriktiriyorum. Her sezon kumbara gibi düşünün. Kumbaraya paracık atarsınız, biriktirirsiniz ve ne kadar olduğuna bakarsınız ya. Ben bunların sezon başından belli o free kutuları harcamayıp sizlerin önüne o topladığım kutulardan ne kadar açabildim onu göstermeye çalışacağım. Umarım o içeriği de beğenirsiniz. Yorumlara yazarsınız tabii ki. Abi isterik, abi istemeyik güzel olur. Çünkü onu birazdan kontrol edelim. Şunu bir fullleyelim. Tamam. Bu da oldu. Bize son iki tanesi buraya gidecek. İki buraya. Tamam. Bize 3 lazım daha. Ver oğlum. Ver. Fazla boyaya ihtiyacımız kalmayacak galiba ya. Fazla boyaya ihtiyacımız kalmayacak. Baksana. Şunu 100 yaparken yok mu çıkartmam bize? Hadi oğlum. İnanıyorum sana. Ver kardeşim.
Aa, deli etme beni. Ver oğlum. Tamam geç. Gene gelmedi. Güzel. Gayet güzel ilerliyoruz. Burada ne var? 5 boya. Güzel. Geldi. Tamam. Şurada gelecek. Şurada şurada. 5 boyalı olur. Olur. O da olsun. Oğlum. Bu ne ya? Gerçekten değer mi diye düşünüyorum da Uzi çok tatlı olduğu için değer. Bir geçli mi açsak acaba? Bir tane geçli açacağım bakayım. Bekle. Aç abi. İkisini de geç yapacağım. Bunu da geç. Bunu da geç abi. Geç yaptım oğlum. Demek ki geç yapınca geliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Abi 20 boya verdi gene. Vallahi yoruyor beni. Tamam. Bir tane daha. Yes. Oğlum geç yapınca giriyormuş, ben anlamadım bu işi. Bir tane daha ver bana. Son bir tane daha. Tamam, buradan alalım. Buradan ver abi bana bunu. Yetmiyor oğlum. Aa, yetiyor. Tamam. İyi ki de devam etmemişim abi. Yetiyormuş. Bize toplamda abi 82 tane boyacık lazım. Hemen 82 tane boyayı alabileceğimiz yerlere bakalım. Shop'tan gireceğim önce. Şuradan diğerlerden spreyleri, o beleş spreyciklerini alabiliyor muyum? Kaç tane alabilirim? 10 tane alabiliyoruz. Al abi bunu. Okey. Kaldı bize 72. RP puanından da alabilirsem alacağım. Yok, alamıyorum. Bak bunları almışım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ondan sonra beni deli etmeyin. Şimdi bize buradan 72 tane lazım. Ulan boyaya uca yatırıyorum ya. Uca. Tamam, 72 boya da buradan geldi. Artık şu an silahımızı canı gönül şekilde rahatlıkla fullleyebiliriz. Ve artık Uzi'miz 5. seviye oldu. Yani max level yaptığımız silahların arasına o koleksiyonumuza bir tane daha silah koyduk abi. Gayet güzel. Elimizdeki duruşçuna da bakacağım. Gel abicim buraya. Yakın dövüşte şu tavayı alalım mı? Tavanın bir tanesi bu. Okey. Bir de hafif makinalıdan. Uzi gel buraya. Uzi'miz de zaten yoktu. Çok güzel oldu. Tam istediğim ya. Baksana. Mükemmel. Motosikletimizi de hemen koyalım abi. Gayet güzel. Gereksiz eşyaları parçalayalım. Bakalım ne kadar gereksiz eşya çıkmış. Onu merak ediyorum. Tümünü seç. Oo. 1165'lik bir parça geldi abi. Onun yanı sırasında abi sizlere bahsettiğim şey şu. Şurada gördüğünüz gibi bak mesela 569 parça oldu. Yani bunlardan biz hayvan gibi kutu çıkartırız. Biraz bir tane de olsa 57 tane kutu çıkar. Şuradaki kutularım var 2. 53 burada var. 81 tane burada var abi. İşte bunu geç. Şurada bunlar var. Etkinliklerde gelen kutular da biriktiriyorum bu arada. Onun yanı sırasında RP puanıyla buradan alabileceğim kutular var. Hangisini alayım, bana bunu yazarsınız. Bunu mu alayım? Bir de buradan bunu mu alayım sizce? Yoksa hepsindeki setleri mi çıkartmaya çalışayım buradaki RP puanlarıyla? Bana bunları söylersiniz. Elimden geldiği kadarıyla sizlere bunların da videosunu çekmeye çalışacağım. Tekrardan dediğim gibi abi, eğer bu videoya 100.000 beğenecek atarsanız ki bunu çok rahat yaparsınız bilirim abi. Sizlere Uzi Challenge'ı hemen hızlı bir şekilde çekmeye çalışacağım.
Onun yanı sırasında halen daha dediğim gibi UC'ler, PC'ler ucuzken baş sabitlediğim linkten girip almayı unutmayın abi. Çünkü oyundaki UC fiyatları artacak. Ben elimden geleni stoklamaya çalışıyorum üzerime. Ve son olarak tekrardan söylüyorum. Telefonda böyle popülerlik sıralamasına bastığınızda toplamda açılacak önünüze. Siz bu haftaya bastığınız zaman beni zaten sürekli bu ilk 20'nin içinde görüyorsunuz. İlk 10'da da oluyorum, ilk 5'te de oluyorum. Şimdiki hedefimiz bugün cumartesi pazar 3 günümüz var abi. Bu 3 günde şu ilk 2'yi alabilmek. Yani 3 gün boyunca her resetlerinde bu tavuğun süresi geçtiği zaman o bir gün dolar yattıktan sonra 3 gün üst üste böyle bir atalım. Hatta elimize geldiği kadar her gün atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hızlı bir şekilde bunu yukarı sıralara taşımak istiyorum. Elimden geldiği kadar sizlerin isteği doğrultusunda videolar çekmeye devam edeceğim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Halen daha kanala abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri açarak bana destekte bulunabilirsiniz. Onun yanı sıra her video attığımda anında bildirim alabilirsiniz abi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.